Üniversite tercihleri nokta com'un sunduğu Kampüs Yolunda programı devam ediyor.
Kampüs Yolunda programında üniversitelerin ve eğitim hayatının nabzını tutmaya devam ediyoruz. Stüdyomuzda çok değerli bir konuğumuz var. Gebze Teknik Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Muhammed Hasan Aslan bizimle. Hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk efendim. Teşekkür ederim.
Nasılsınız?
Sağ olun. Sizler nasılsınız?
Ben de iyiyim, teşekkür ederim. Üniversitenizi düşününce aslında böyle sanayinin, iş dünyasının, büyük metropol kentlerin ortasında çok stratejik konumda bir şehir ve bir üniversite diye anlıyorum. Şimdi sizden dinleyeceğiz detayları ama öncesinde izleyicilerimize sizi tanıtalım.
Efendim ben e, Muhammed Hasan Aslan, bin dokuz yüz altmış yedi doğumluyum. İstanbul doğumluyum. E, lise, Kabataş Lisesi mezunuyum. E, üniversitem İstanbul Üniversitesi Fen Fakültesi Fizik Bölümü. Akabinde yüksek lisansımı yine aynı üniversitede. Doktoramı Colorado School of Mines'ta e, yaptım ve güneş panelleri üzerine çalıştım. Dön, e, burslu, yok bursuyla okudum. Dönüşümde e, Gebze Yüksek Teknoloji Enstitüsü'ne geldim. O günden beri de bin dokuz yüz doksan dokuz yılından beri Gebze Yüksek Teknoloji Enstitüsü ve Gebze Teknik Üniversitesi'nin öğretim üyesi olarak, fizikçi olarak devam etmekteyim.
Ne mutlu. Ee, üniversitenizi biraz sizden dinleyelim öyleyse, hem kuruluşu hem de öne çıkan alanları açısından.
Efendim, üniversitemiz tabii bin dokuz yüz doksan iki yılında ben de e, o e, kurulun ilk e, öğretim e, elemanlarından bir tanesiyim. Sicil numaram da kırk. Evet, e, bin dokuz yüz doksan iki yılında kurulduktan sonra e, iki bin on dört yılına kadar Gebze Yüksek Teknoloji Enstitüsü olarak geldi. Buradaki amacımız e, aslında e, üniversitenin yüksek lisans ve doktora öğrencileri e, yetiştirebilmek için e, kurulmuş e, bir yapıydı. Akabinde değişti. Lisans öğrencisi almaya başladık iki binli yıllarda. iki bin on dört yılına kadar da Gebze Teknik Üniversitesi, işte Gebze Yüksek Teknoloji Enstitüsü olarak geldi. iki bin on dört yılından sonra Gebze Teknik Üniversitesi olduk. Ee, o günden bugüne kadar da e, elbette ki üniversitemizde değişiklikler oldu. Ee, şu anda beş fakültemiz var. Havacılık ve Uzay Bilimleri Fakültesini iki bin yirmi yılında kurduk. Uçak Mühendisliği bölümümüzü kurduk. İnşallah bu dönem içinde öğrenci almaya çalışacağız. En genç bölümümüz uçak mühendisliği olacak. E, toplamda on sekiz tane bölümümüz var. Lisans bölümümüz var. ellinin üzerinde lisansüstü programımız var. sekiz bin üç yüz öğrencimiz var. Butik bir üniversiteyiz. Bu sekiz bin üç yüz öğrencinin yaklaşık dört bin altı yüzü lisans öğrencisi, üç bin küsür geriye kalan kısmı da lisansüstü öğrencisidir. Orana baktığımız zaman yüzde otuz beş oranında lisansüstü öğrenciye sahibiz. Türkiye'deki üniversiteler arasında e, farklı bir formatımız var. E, ilk başta kurulmuş olan o lisansüstü eğitim e, hedefini hala bir şekilde devam ettiriyoruz. E, doktor öğrenci sayımız sekiz yüz üzerinde. Yani normal öğrencilerimiz yüzde onu doktor öğrencisidir. Hakikaten bizim bir araştırma odaklı üniversite olduğumuzda göstergesidir. on bir tane Türkiye'de malumunuz araştırma üniversitesi vardır. Bunlardan bir tanesi de Gebze Teknik Üniversitesi'dir. Hakikaten bulunmuş olduğu konum itibariyle de ulaşımı çok rahat olan bir üniversitedir. Özellikle e, Marmaray'ın e, istasyon, bir istasyonu Fatih e, Gebze Teknik İstasyonu kampüsümüzün içindedir. Dolayısıyla öğrencilerimiz İstanbul'un e, Avrupa yakasının en ucu, en uzak köşesinden üniversitemize işte bir saat kırk beş dakikada falan ulaşabiliyor. Bunun yanında Sabiha Gökçen Havalimanı'na on beş dakikalık mesafedeyiz. Ee, en önemlisi de tabii ki sizin de konuştuğunuz, söylediğiniz gibi e, üniversitemiz yaklaşık on üç tane organize sanayi bölgesinin ortasında, etrafında dört tane orta, e, teknoparkı olan bir teknoparkımızı da bize inşallah kuruyoruz. Devam ediyor kurma çalışmaları. E, teknoloji sanayi ile iş, iç içe, işbirliği içinde olan e, butik, kampüsü olarak da bir o kadar güzel bir üniversiteyiz. Ee, öğrencilerimizi de muhakkak gelip görmeye e, davet ediyorum. Anneleriyle, babayla, velileriyle davet ediyoruz. E, keyif alacakları bir üniversite. Tabii bu uzaktan eğitim sürecinde öğrencilerimiz muhakkak beni dinliyorlardır. Ya hocam iki yıldır göremedik <laughs> diyebilirler. İnşallah bu şey pandemi sürecinden sonra hep beraber olacağız. Hakikaten biz de öğrencilerimizi çok özledik. Bunu canı gönülden söylüyorum. İnanın ki öğrencisiz bir kampüsün yani hiçbir şeyi anlamı olmuyor. Onların o cıvıl cıvıl, onların o güzel efendim şeyleri, ne derler, dokunuşları, neşeleri bizleri güzel keyif veriyor.
Neşeleri, enerjileri. Değil mi?
Öğren evet ya, öğrenciler, gençler çok harika.
Evet.
Çok iyi, çok iyi bir gençliğimiz var.
Evet, evet, ne mutlu. Şimdi siz e, Ender Araştırma Üniversitelerindensiniz. Aslında Teknik Üniversitede, Türkiye'de belli bir sayıda, Ender'de teknik üniversitelerdensiniz. Şimdi teknik üniversite denince daha çok aklımıza mühendislik bölümleri geliyor.
Evet.
Fakat bizim izleyicilerimiz her alandan sonuçta.
Evet.
Diğer fakültelerinize de biraz değinelim mi tercih etmeyi düşünen arkadaşlarımız için?
Evet. Ee, diğer yani bizde dediğim beş fakültemiz var. Bir tanesi mühendislik fakültemiz, temel bilimler fakültesi, havacılık uzay bilimleri fakültesi. Bunlar genelde mühendislik ağırlıklı, fen bilimleri ağırlıklı olan. Ama bunun yanında e, sosyal bilimler olarak da işletme fakültemiz ve mimarlık fakültemiz var.
E, işletme fakültemizde e, onlar e, işletme fakülte dekanımız sağ olsunlar yeni bir bölüm açtılar. O bölümde de yine aynı şekilde öğrencilerimizi e, e, girişimciliğe yönlendiren, girişimcilik yönümüzü e, efendim öğrencilerin girişimcilik yönünü e, ön plana çıkarmayı e, hedefleyen bir bölüm. Hakeza Mimarlık Fakültemizde aynı şekilde her dönem bir öğrencinin e, projesi olduğunu, proje bazlı bir e, uygulama, bir eğitim e, modeli uygulanan e, fakültemiz, bölümümüz. E, öğrencilerimizin e, özellikle e, işletme ve e, mimarlıktan mezun olanların çok iyi yerlerde, iyi, e, güzel bir konumlarda olduklarını biliyoruz, duyuyoruz. Şu anda üniversitemizde yüzde sekseni öğrencimiz kendi mezun olduğu iş bölümde iş bulabiliyor. Bu da çok iyi bir rakam. Ve öğrencilerimizin de açıkçası yüzde seksen beşi ilk altı ay içinde bir iş buluyorlar. Tabii burada şey avantajını kullanıyoruz. Üniversitemizin bulmuş olduğu konum avantajını, sanayiyle olan iç içeliği, onu kullanıyoruz. Üniversitemiz tabii araştırma odaklı olduğu için öğrencilerimizi biz aslında efendim dördüncü sınıfta veya üçüncü sınıfta da kendi araştırma laboratuvarlarımıza da yer veriyoruz. Özellikle bu pandemi sürecinde malumunuz iş yerleri pek öğrencilere staj imkanı sunmak istemediler.
Sunamadılar da.
Sunamadılar. Dolayısıyla biz de bu efendim olumsuz durumu nasıl öğrencilerin lehine çevirebiliriz diye sağ olsunlar öğretim üyesi arkadaşlarım staj imkanını kendi araştırma laboratuvarlarında sundular öğrencilerimize. Bu şekilde bu olumsuzluğu tam tersine bir de olumlu bir tarafa çevirdik. Çoğu sanıyorum keyifli de keyif de aldılar. Araştırma yapmak tabii ki inanın ki çok keyifli bir şeydir. Bir sonuca varmak, bir sonucu araştırmak bir yaşam tarzıdır. Bunu da eğer öğrencilerimize işte tattırabildiysek ne mutlu bize.
Evet, yani diplomanın yanında aslında kariyer gelişimi için sizin rehberliğiniz de çok değerli, örnek olmanız çok değerli.
Estağfurullah. Estağfurullah.
Ee, ben de tam zaten size kariyer konusunda nasıl destekliyorsunuz diye öğrencilerinize sormayı düşünüyordum. Bu anlamda çok da aslında avantajlı bir konum. Yani bulunduğunuz o bölge itibariyle de.
Evet, şöyle bir şey uygulamamız da var artık. Üniversitemizin son döneminde öğrencilerimiz eğer istenilen seviyede ise, yani bundan kastettiğimiz işte ortalamalarını üç olan, e, altı dersi her kalmamış olan çalışkan öğrencilerimizi biz son dönemde efendim e, sanayiciye, sanayiyle beraber e, üniversitemize gelmeden ama sanayicinin göze, gözetiminde efendim bir staj, uzun süreli staj imkanı sunuyoruz. E, evet, bizde tabii şöyle bir şey de var. Öğren- Gebze Teknik Üniversitesi'ne girmek hakikaten e, diğer belki İstanbul'daki e, nadide devlet üniversitelerimize baktığım zaman biraz daha kolay. Fakat çıkması biraz da zor. <laughs> Öyle, hocalarımız oldukça sanıyorum öğrencilerimizi zorluyorlar ödevlerle, efendim laboratuvar çalışmalarıyla.
Zorluyorlar mı hocam öğrencileri?
Ee, ama bunlar tamamen onların iyiliği için. Bunu her e, ortamda da söylüyorum. Yani önemli olan e, şey eğitimi bitirmek değil. Aslında o eğitim size bir şey katması gerekir. E, mesleğinizi öğreniyorsunuz. Sonuç olarak e, buradan e, yaşantınızın e, efendim karşılığını alacaksınız. Onların bedelini alacaksınız. E, dolayısıyla şey yapmanız lazım. Bu mesleği iyi öğrenmeniz lazım. E, biz de onun için uğraşıyoruz. E, bu durumda da birazcık herhalde topuzun da kan biraz şey kaçıyor ama <laughs>
<laughs> Estağfurullah hocam. Öğrencilerin aslında akademik çalışmalarının yanında diyorsunuz ki araştırma merkezlerine görev alsınlar, kendilerini geliştirsinler, hocalarına örnek alsınlar.
kesinlikle.
Aslında bu tavsiyeleri veriyorsunuz.
Kesinlikle.
Bu da faydalı tavsiyeler.
Kesinlikle. Kesinlikle. Yani ben e, hakikaten çok e, şey öğrencilerimiz, yani son derece efendi öğrencilerimiz var. Dolayısıyla onlara hep bunu tavsiye ediyorum. Ha, şey yapmayın ya, geri kalmayın. E, hocalarınıza girin. Ya laboratuvar, hocam ben şu laboratuvarınıza girebilir miyim? Sizin laboratuvarınıza yardımcı olabilir miyim? Efendim bir kimya laboratuvarına girseler, beheri yıkasalar, temizleseler dahi onlar için önemli. Çünkü ya bu bir, bir deneyimdir yani. Onların için bir mesleki deneyimdir. Bundan hiç geri durmasınlar. Hocaları zorlasınlar. Hocalarımıza abi hocam sizinle çalışmak istiyorum desinler. Ee, bu onlara şey ne derler? Bu son derece e, ne derler? Haklı bir istek. Ee, onların bu isteklerinde e, bizler e, onların abileri olarak, ablaları olarak yerine getirmeyi arzu ederiz.
Açıksınız. Hem de bir motivasyon kaynağı.
Tabii ki.
Evet, araştırma merkezlerinizden biraz giriş yaptık ama hangi alanlarda araştırma yapabilir öğrencileriniz?
Tabii ki. Açık söylemek gerekirse şu anda yüz yetmişe yakın bizim araştırma laboratuvarımız var. yüz altmışa yakın bir araştırma laboratuvarı olan, altyapısı olan bir üniversitede öğrencilerimiz için çok farklı spektrumda araştırma yapabilecek imkanları sunuyoruz. Efendim bu mimarlığından tutun, hatta ve hatta işletmedeki efendim e, laboratuvarlarımız da var. Oradan başlayın da e, şeye kadar, ne derler, temel bilimlere kadar, nanoteknoloji e, laboratuvarlarımıza kadar çok farklı spektrumda e, araştırma imkanını bulabileceklerdir. E, dediğim gibi biz öğrencilerimiz kesinlikle e, şey yapmıyoruz, e, geri çevirmeyi istemiyoruz. Yeter ki e, hocalarının ve e, laboratuvar e, şartlarına uysunlar.
Evet, peki sizin üniversitenizde bu uzaktan eğitim süreci nasıl geçiyor?
Efendim ilk e, uzaktan eğitim süreci başladığında e, sanıyorum üç hafta içinde kendimizi adapte edebildik. Tamam, yani yüzde yüz harika bir e, sistem oturtamadık tabii ki. Ama daha önceki yapmış olduğumuz yatırımlar, özellikle üniversitenin dijital yapılanmasına yapmış olduğumuz yatırımlar sayesinde bu süreci kazasız belasız geçirdik. Hatta şu anda bazı derslerimizi de normal eğitim süreci başladığında devam ettirmeyi de planlıyoruz. Özellikle e, sosyal ve genel anlamda öğrencilerin almış olduğu dersleri biz uzaktan eğitimle vermeyi planlıyoruz. Bunu da yaparken amacımız aslında şu: öğrencilerimizi sadece ve sadece teorik eğitimden değil, onları mümkün olduğu kadar da uygulamalı eğitimlerde görmek, ona uygulama eğitimlerin saatini, sınırını biraz daha artırmayı hedefliyoruz. Ee, şu anda e, üniversite olarak tüm öğretim üyelerimiz ve yönetim, üst yönetim olarak stratejimiz şu: öğrencilerimize teorik eğitimlerini tamam olması gerekiyor. Çünkü onlara bir altyapı oluşturuyor. Onların meslek hayatları için bir altyapı oluşturuyor. Ama oluşturulan bu altyapının nerelerde kullanıldığını, nerelerde geçerli olduğunu ise ancak uygulamayla görebileceklerdir. Dolayısıyla özellikle mühendislik alanlarında bunu daha rahat uygulayabiliyoruz. Şu anda artık binalardan ziyade yeni stratejimiz hangarlar yapmak, atölyeler yapmak. Hem daha şey, nasıl söylesem, ekonomik ama daha öğretici oluyor. Dolayısıyla bundan sonra sınıf ve bina yapmaktan ziyade hangar yapımına gidiyoruz. Böyle bir stratejimiz var. Öğrencilerimizi mümkün olduğu kadar yağ falan bulaştırma, kire fasa bulaştırmayı hedefliyoruz.
Böyle bir bilim üssü olma aslında hedefiniz var değil mi?
<laughs> Aynen öyle. Aynen öyle.
Evet. Peki öğrencileriniz kampüste e, bu uygulamalı çalışmalar, akademik çalışmalar dışında nelerle karşılaşabilirler? Yani bu sanatsal, kültürel, sportif faaliyetleri diyorum.
Evet. Ee, aslında şunu söyleyebilirim. Ee, doğa harikası bir şeyimiz var, kampüsümüz var ama öğrencilerimizin bir şikayeti bizim üniversitenin sosyal e, faaliyetlerinden eksikliği.
E, medyadan da muhakkak şey yaparsınız, e, ta, takip etmişsinizdir. E, bu konuda e, belki e, bir eksiğimiz üniversitenin e, kampüs alanı içinde e, yurdumuzun olmaması. Açıkçası ilk e, rektör atamamdan sonra ilk yapmak istediğim şey bir an önce kampüs alanı içinde bir yurt yapımını gerçekleştirebilmekti. Bunun için hakikaten çok çaba sarf ettik. Fakat e, malum sebeplerden dolayı bu biraz gecikti. E, İnşallah ben e, bu süreci göreceğim diye umuyorum. E, kampüs alanı içinde yurdumuzun olmasıyla beraber öğrencilerimizin sosyal faaliyetleri de hakikaten bir patlama yaşayacaktır. E, bunun için çabalıyoruz. Elbette ki e, insan hayatının belki de en güzel yılları, e, üniversite e, çağı. on sekiz yaşında başlıyorsunuz genelde diyelim. Yani yirmi iki yirmi üç yıl yaşlara kadar devam ediyorsunuz. Ve o süreçte e, gerçekten genç insanların e, sosyalleşmeye de ihtiyacı var. Evet, sadece ve sadece okumak, efendim e, işte çalışmak bu insanı e, aslında sosyal olarak geliştirmiyor. İnsanın sosyal faaliyetler, özellikle biz öğrencilerimize kulüplere e, çalışma, kulüple, öğrenci kulüplerinde çalışmaya, onların öğrenci kulüplerinde sosyal faaliyetler e, gerçekleştirmesine e, teşvik ediyoruz. Bu onların sosyal yönünü geliştirecektir. E, baktığımız zaman ya e, hani e, yeryüzünde tamam çok e, efendim dört nokta dört sıfır sıfır ile mezun olmuş bir öğrenci e, üniversitede hayatta başarılı mı olmuştur ya da sosyal yönünü de geliştiren, aynı zamanda meslek eğitimini de tam anlamıyla alan kişi mi başarılı olmuştur? Bununla karşılaştırdığınızda bence ikinci taraf sosyal yönüyle kendini tamamlayan genç çok daha hem topluma faydalı oluyor hem de başarılı olmuş oluyor. Dolayısıyla bunun farkındayız ama şunu da söyleyebilirim. Üniversitemizde kapalı yüzme havuzu var, efendim kapalı salonlarımız var, tenis kortlarımız var, doğa harika bir kampüsümüz var. Bunları da biraz, onlarda da biraz ne derler, şey yapsınlar, istekte olsunlar.
İstek oluştursun.
Belki o hocalarımızın da işte bu fazla ödev ve şey, zaman ayarlamasını konusunda belki sıkıntıları olabilir öğrencilerimizin. Onu yaparlarsa bu eksikleri de gidereceklerdir diye düşünüyorum.
Evet hocam, sizden son sorum olarak, şimdi sınava hazırlanan öğrencilerimiz var. Tercih yapacaklar. Bu arkadaşlara ne tavsiye ediyorsunuz? Sonuçta meslek hayatı etkileyen bir konu.
Kesinlikle.
Meslek seçimlerinde, üniversite seçimlerinde neye dikkat etsinler?
Ah, çok klasik bir şey ama sevdiklerini işi yapsınlar diyorum ama e, bence e, şunu yapsınlar. Kendilerini, kendi hayatlarını bir hangi konuya, hangi işe feda edebilirler? Bu sorunun cevabını versinler. Yani bir insan, bir, bir fırıncı e, çok iyi ekmek yapabilmesi için kendini o mesleğine feda etmesi lazım. Fedakar olması lazım. Bunu yapabiliyor mu? E, efendim çok şey bir ne derler, genç kızımız şey istiyor, diş hekimliği istiyor. Ee, genel sekreter yardımcımız ağzını açmış. Bak demiş, ağzımda bakabilir misin? İyi demiş. Ya bu kişinin, yani bu güzel genç kızımızın e, diş hekimi olması zor. Çünkü böyle bir problemi var. Ama ya aha, tamam bir bakayım ya işte burada herhalde problem var, bunu ben çözeyim falan diyorsa tamam, o meslek için uygun. Dolayısıyla e, kendilerine bunu sorsunlar. Kendimi feda edebilir miyim? Ben bu iş için kendi hayatımı buna feda edebilir miyim? Bu sorunun cevabını versinler. Bu sorunun cevabını verirlerse o mesleğe muhakkak devam etsinler. Kesinlikle şunu söyleyeyim. Efendim, e, gelecek kaygısı, maddiyat kaygısı düşünmesinler. Gençlerimizin en büyük problem, benim kendi iki tane oğlum var, ondan biliyorum. Onlar hep böyle bir maddiyat şeyindeler, endişesi çekiyor. Hayır, öyle yapmayın. Mesleğiniz niye olun? Elbette ki size o bir şekilde geri dönecektir. Ee, bundan şey yapmasınlar, çekinmesinler. Bu meslek, mesela çevre mühendisliği ne öğrencilerimiz pek e, tercih etmiyor. Halbuki çevre mühendisliği bence geleceğin bir mesleği olacak. Malumunuz bu kadar çevre problemi varken çevre mühendisliğisiz olmaz. Ee, efendim bir başka şey artık dijitalleşme, otonom. Öğrencilerimiz bu konuda e, muhakkak çalışma yapsınlar derim ben.
Evet, teşekkür ederiz. Çok kıymetli bilgiler verdiniz. Sizi tanıdığımıza çok memnun olduk.
Estağfurullah. Biz de memnunuz.
İyi ki geldiniz.
Sağ olun efendim. Beni davet ettiğiniz için ben teşekkür ederim.
Biz teşekkür ediyoruz.
Öğrencilerimize de yardımcı olabildiysem ne mutlu bana.
Elbette. Kampüs Yolunda programının bu haftalık sonuna geldik. Gebze Teknik Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Muhammed Hasan Aslan konuğumuzdu. Haftaya aynı gün ve saatte görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.
Üniversite tercihleri nokta com Kampüs Yolunda programını sundu.